Sayın Oktay'ın konuşmasını dinledik. Hep mazeret üret. Sizin makamınız mazeret üretme makamı değil. O makam icraat makamı. Siz hala sürekli mazeret. Dış güçler, iç güçler, şu güçler, bu güçler, yok enflasyon bilmem ne. Şimdi bakalım mazeretleriniz neler? Şimdi Sayın Oktay dedi ki pandemi oldu efendim. Kardeşim pandemi bütün dünyayı etkiledi. Niye bizim sıralamalarımız bozuldu? Niye bizim enflasyonumuz %84'e çıktı? Milletin enflasyonu ortalama %9 iken. Efendim pandeminin ekonomik boyutuyla yanlış mücadele ettiğinizi söyledik. Evet, bugünkü sıkıntıların temelinde bir tanesi o. Ama doğru mücadele etseydiniz bu kadar sıkıntı çekmeyecektik. Diğer taraftan gelir kaybını telafi edin dedik. Onu yapmadınız, kredileri pompaladınız. Türkiye'nin bütün makroekonomik dengelerini bozdunuz. Bilerek yaptınız siz bunu. Küresel likitte bollaştı pandemi döneminde. Pandemi dönemi bize imkanlar sundu. Ama Türkiye'ye para gelmedi. Niye siz? Çünkü Türkiye'de güveni bitirdiniz. Coğrafi konumuz gereği Cenab-ı Allah'ın bir vergisi. Bu tedarik zincirdeki aksamadan dolayı Türkiye bunun avantajını yaşadı. Ama buna rağmen siz gidiyorsunuz pandemi diyorsunuz. Pandeminin Türkiye'ye olsa olsa arkadaşlar olumlu etkisi olmuştur küresel ölçekte baktığımızda. Efendim düşmanlarımız var. Beyler, hanımlar, biz bu coğrafyaya yeni gelmedik. Biz 1000 yıldır bu coğrafyadayız ve bizim 1000 yıldır düşmanlarımız var. Siz ülkenin bünyesini zayıf düşürürseniz Rusya'da birisi pencere açsa burada Türkiye ekonomisi yatağa düşüyor. Böyle bir şey olabilir mi? Kabul edilebilir mi? Rusya-Ukrayna savaşı var. Ya savaş aniden mi çıktı? Oraya yığınak yapıldı. Bir yıldır bu savaşın geleceğini herkes biliyor. Niye tedbir almadınız? Rusya'nın enflasyonu kaç? En son Kasım ayının enflasyonu İsmet Bey %12,6. Ya savaştan ülkenin enflasyonu %12,6. Ukrayna'nın enflasyonu kaç? %26,6. Niye bizim enflasyonumuz 84? Böyle bir şey olabilir mi ya? Özrünüz kabahatinizden büyük. Bu ülkeye ayıptır sizin söylediğiniz ya. Rusya-Ukrayna savaşından dolayı enflasyonumuz arttı. Paramız düştü diyorsunuz veya Rus rublesi. Bakıyorsunuz Rus rublesi 1 Temmuz 2018 ile yine mukayese ederek gideyim. O günden bugüne değerli arkadaşlar %2,4 değer kazanmış, değer kaybetmemiş. Savaştaki Rus rublesi dolara karşı değer kazanmış. Ukrayna parası 4,5 yıllık dönemde bizde kur artışı %303 iken Ukrayna'da sadece %39,7 olmuş değerli arkadaşlar.